Selamlar arkadaşlar, ben Usta Splinter. Bugün sizlerle yeniden beraberiz. Bir e, mid oyuncumuz Kagura ile çok iyi oynadığını beyan ediyor. Dedi ki gel versus atalım. Dedim ben de gel tokatlayayım seni. Cecilion versus Kagura oynayacağız şu anda. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor olacak. Hızlıca ban atıyorum süre geçsin diye. Alacağımız kahraman belli.
Buna şüphe yok.
O sırada Talha neyi yasaklasam diye düşünmüş.
Acaba Saber mi yasaklasam, Estes mi yasaklasam?
Kahramanını seç.
Talha nasıl kılıfım?
Cecilion'un kolektör kostümü gelsin, direkt
Nerede aldın abi?
Benim
alacağım. Tek olmayan kostümüm şu anda o.
Nerede aldın?
Ne?
Nerede aldın?
Evden getirdim.
Evden mi getirdin?
Evet.
Vay amına koyayım.
Şimdi Kagura aldığı için ışından veyahut da kalkan alabilirim. bir versus bir olduğu için kalkan almayı tercih ediyorum. Oranım altmış üçe kadar düşmüş. Ne yazık ki. Ben sıradan amblem giriyorum Cecilion'a manasızlığı yenilensin diye. Ee, bakalım bu maç nasıl bir maç bizleri bekliyor olacak. Onun bir tane ışınlanı var ama yüz yirmi saniye, ama gerçi bu modda daha mı kısa sürüyor emin değilim. Normalde bu doksan saniye olması gerekiyor kalkan.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu, bu modda altmış altı saniye.
Hepsini ez ve geç.
Bir, bir şey doksan liradan altmış altı liraya düşüyorsa yüzde kaç indirim olmuş olur?
Minyonlar doldu.
doksan liradan
doksan lira altmış altıya düşmüş. yüzde otuz üç mü? Yok, yüzde yirmi yedi mi? Kaç yapar?
Onun yüzdesini nasıl bulacaksın ama?
İşte hesaplayın oğlum. Sen sayısalcısın Donatello.
hesaplayacağım.
Arkadaşlar Donatello'yu şu anda şey veriyorum, görev verdim.
doksanın doksan mı?
doksandan altmış altıya düşmüş.
Hmm.
Şimdi o da galiba şey çıkıyor. Akıllı asa. Hasarı yüksek olacak bayağı.
Üssünüz saldırı altında.
Athena kalkan alsam mı diye düşünmüyorum değil ama almayacağım. Kan kanatları alacağım direkt. Direkt hasarı oynayacağım ve Kagura'yı edebiyatı, ebediyata, <laughs> edebiyete. Kelime neydi? Ebediyet. Ebediyete uğurlayacağım. Ama ben bu Kagura'yı döverim. Ulti açacağım artık inşallah nasipse.
O ne öyle? Sen bekle bekle. Abi bunun menzili benden nasıl daha yüksek olabilir ya? Canını fulle, fullledi bir de. Harika. Tam da kesiyorduk. Ama şans. İşte şans böyle bir şey. Daha fazla yaklaşamayacağım. Birazcık bekleyelim bakalım. Sağ çalıda mı sol çalıda mı acaba?
Sen bana kalanı mı soruyorsun, ne kadar oldu diye?
Yüzde kaç indirim olmuş oluyor?
yirmi yedi.
Yüzde yirmi yedi daha az demek ki burasının. Çünkü ben doksan saniyede hatırlıyorum ama umarım doksan saniyedir. Ultim geldi. Yavaş yavaş kalkanım da geliyor. Odette'yi tarumar etmemiz için gayet yeterli skill'ler, yetenekler, büyüler. Mükemmel. Gel gel vur, korkma.
İlk kan. Rakip katledildi.
İlk kill'imizi aldık. Şimdi ikinciye, üçüncüye diyelim nasip. Birazcık kuleye vurmaya lüzum yok ama ben yine de vuracağım. Minyonlara son vuruş atmak aşırı önemli bu oyunda. Onu asla şey yapmayın. Göz ardı etmeyin. Son vuruşu her zaman atmaya çalışın. Özellikle bu minyon büyük minyonsa. Büyük minyonlar, şu arabalar, top arabaları çok daha değerli. Kar sopası aldım. Yapacak bir şey yok. Böyle devam edelim. Şunu tamamlayayım. Birazcık daha defansif olayım.
İstemek ister.
Yok. Gördüğünüz gibi öldü.
Toplan.
Şu an öldüğünü beyan etti o. Onun kurtuluşu yok. Var mı?
Bir düşmanı katlettin.
Yok.
Rakip katledildi.
<laughs> Ya Kagura eskiden çok güçlüydü. Evet. Ama şu güncel metada hala güçlü mü? Evet, güzel oynayanlar olabilir ama güzel oynayabilmek lazım. Karşı Carmilla'mız, pardon, karşı e, Kagura'mız dedi ki ben seni tokatlarım. Ben çok iyi Kagura oyuncusuyum. E, ne oldu? Ne oldu? Zorbalamayı çok seviyorum, evet. Şimdi şu son milyon dalgamızı itelim, ondan sonra oyunu kazanacağız. O vuruş almasaydım iyiydi.
Ve oyun biter.
Seri katil.
Bu oyunumuz bu kadardı. Bakalım ikinci videomuz nasıl başlayacak.
Zafer!
Tekrardan selamlar arkadaşlar. İkinci V S'ye tekrardan geldik. Dedi ki çok kötü oynuyorsun. <laughs> Bu yüzden e, tekrar bir V S'ye davet etti.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ben de kabul ettim. İkinci maçtan hepinize selamlar.
Minyonlar doldu.
Burada altın çok hızlı kasılıyor. O yüzden direkt kader saatinin küçüğünü almayı tercih ettim. Bakalım iyi bir doğru tercih mi yoksa yanlış bir tercih mi olacak bizler için. Son vuruşu kaçırmıyorum, kafasına çakıyorum. Gördüğünüz gibi canı yarıma geldi ve yenilemesini kullanmak zorunda kaldı. Benim canım hala full. Şu anlık önde başladık ama oyun başı Cecilion birazcık güçsüzdür. İçime giriyor fark ettiğiniz gibi. Bu beni çok zorluyor cidden. Hiç vuramıyorum adamı gördüğünüz gibi. Ama kalkanım var, ben de onu güveniyorum.
Ebediyen yaşayacağıma sevdiğim
Oo, hareketlere bak. Işından girmemiş. Bu benim için çok güzel bir haber. Sen bittin. <laughs>
hmm, mehtap gibi göz alıyorsunuz.
Bir an önce şuradan dört olursam eğer.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
dört olamadık. Çok basit bir maç bizleri bekliyor bu maç.
Tüm gece bizim olacak.
Orada bir minyon kaybetmeme sebep oldu. Burada beni bayağı bir darladı ya kule altı. O yüzden şu anda dört olamadım ben.
Yıllar. Kanı kucakla. Çık dışarı.
Gayet güzel. Yapma be. Çok hasar alıyorum ama var ya. Şu hasar almaları birazcık azaltmam gerekiyor.
Carmilla, neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Güzel. Bak bu sefer ben vurdum hasarı, o vuramadı. Oyun sesi bu arada o felaket yüksekmiş. Şunu azaltayım derken az kalsın ölüyordum. beş saniye ultim geliyor. Kalkanım yok ama biraz olsun dayanma gücü verebilir galiba ulti bana. Güzel.
Katledildi.
Canlandırım gelsin, canlandırım basayım. Hiç ultiye lüzum yok şu anda zaten.
Bak minyondan aykırı duruyorum ki ya minyona ulti atacak ya bana ulti atacak. Gördüğünüz gibi bana ulti atmayı tercih etti. Minyonlar kuleye vurmaya devam ediyor. Gerçek oyunda da bu çok önemlidir. Güzel, yenilemesini azalttım derken bu ne? Yıldırım job olursa bir dahakine çok zorlanabilirim. Öleceğim bu arada ya.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel, çarpı iki.
Katledildi.
Şimdi yedi saniye sonra tekrardan canlandırımı basacağım. Ya yine şey alıyorum, parlayan asa alıyorum da yapacak bir şey yok, alalım. Otomatik skill alıyorum şu an komple. Oyun bitecek bu arada. Böyle oynamaya devam ederse. Of, hasar felaket yüksek. Şu bildirimler beni salmıyor, sarmıyor, salmıyor. Salmıyor. Şimdi şu minyonumuzu alalım. Birazcık geri çekilmek istiyorum. Çünkü birazcık sıkıntı olmaya başladı. Hasarı cidden çok yüksek. Hmm. Bu arada benim içime girerse bilerek şemsiyesini tutturmasını sağlayacağım. Öldürürüm onu çok rahat. Ultim var, kalkanım var.
Alo.
Bak şu an geldi, öldü mesela.
Buyurun benim.
Şu an ne yani? Ne oldu?
Buyurun sen.
Ölümsüzlük de ölümsüzlük kurtarmaz. <laughs> Ki zaten üçüncüyü de ölüyordu. Evet. Çok kısa iki vs attık bu şekilde arkadaşlar. Maçlarımız buydu. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Pardon. Ee, şuna bakacaktık.
Abi iyi
<laughs> Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yatayım.